Sevgili seyirciler, Uşak Belediyesi gençlerin dahil olacağı kapsamlı bir proje başlatıyor. Genç Kuşak ismiyle hayata geçirilecek olan proje, şehirde yaşayan 29 yaş ve altındaki bireyleri kapsayacak.
Kentteki genç nüfusa yönelik önemli çalışmalara imza atan Uşak Belediyesi bu hassasiyetini başlattığı Genç Kuşak projesiyle taçlandırıyor. Gençleri kapsayan birçok özel etkinliği ve çalışmayı barındıracak olan Genç Kuşak projesinin hedefi ise genç neslin sosyal hayata daha aktif katılımını, kendilerini daha iyi ifade edebilmelerini, çeşitli konularda bilgi ve tecrübe kazanabilmelerini sağlamak. Şehirdeki 29 yaş ve altındaki bireyleri kapsayan Genç Kuşak projesinde kültürel ve sanatsal etkinliklerden eğitici programlara, sosyal temalı projelerden yarışmalara kadar birçok alanda faaliyetler yürütülecek. Genç nüfusun şehirdeki değişim ve gelişimde baş aktörler arasında yer almasını sağlayacak Genç Kuşak projesi aynı zamanda gençlerin üreteceği projelerin de hayata geçirilmesine olanak sağlayacak. Genç Kuşak projesiyle gençlerin kişisel gelişimine ve sosyalleşmesine destek sağlayacaklarını kaydeden Uşak Belediye Başkanı Mehmet Çakın, gençlerin artık daha önde olduğu bir Uşak hayal ettiklerini paylaştı, Uşak'taki gençleri bir araya getirmeyi arzu ettiklerini söyledi. Genç kuşağın faaliyet alanının sınırlı olmadığını vurgulayan Çakın, güzel ödüllerle pek çok alanda proje gerçekleştirmeyi planladıklarının altını çizdi.
Daha nice güzel projelere birlikte imza atacağız. Hadi başlayalım.
Başkan Çakın, gençler arasında dostluk, kardeşlik gibi kavramları pekiştirmeyi, geleneksel değerlere sahip çıkmayı, dinamik bir topluluk oluşturmayı amaçladıklarını dile getirdi. Çalışmalarını @gençkuşak64 uzantısıyla Facebook, Twitter ve Instagram'da bulunan hesapları aracılığıyla duyuracak olan Genç Kuşak, yayınlanan ilk tanıtım filmiyle startı verdi.
Hayata renk katan projelerin bulunduğu,
Geleneksel değerlere sahip çıkan,
Bütün engellerin ortadan kalktığı,
sanatın her notasının yer aldığı,
Gençlerin daima önde olduğu,
çağı yakalayan ve teknolojiye dokunan projelerin yer aldığı,
bizi anlayan ve bizim için çalışan Genç Kuşak projesinde
biz de varız.